Kurtuluş Savaşı'nı keşke Yunan kazansaydı diyenlere inat, Cumhuriyeti reklam arası olarak görenlere inat, kadın erkek eşitliğini hedef alanlara inat, bir kez daha 100. yılda yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi diyoruz. Değerli basın mensupları, bildiğiniz üzere çarşamba günü orta vadeli program açıklandı. İktidarın programında vatandaşa yine işsizlik, yine güvencesiz çalışma, yine yoksulluk ve yine yüksek enflasyonla yaşamak reva görüldü. Programın 22. sayfasında bir ifadeye dikkat çekmek isterim. İfade aynen şu. İş kanununda sosyal taraflarla diyalog halinde yapılacak değişiklikler ve bu doğrultuda gerçekleştirilecek ikincil mevzuat çalışmaları ile iş gücü piyasalarında güvenceli esneklik sağlanacaktır. Bu ifade şu demek: açık şekilde işçilerin güvenceli çalışma hakkını bizler hedef alacağız. Değerli basın mensupları, güvence kavramı ile esneklik kavramı birbirine tezat kavramlardır. Güvencenin olduğu yerde esnek çalışmadan, esneklik kavramının olduğu yerde de iş güvencesinden bahsedilemez. Taşeron sömürüsüne derhal son verilmeli. Taşeron işçilere hakları olan kadro hakkı verilmelidir. Orta vadeli programda değindiğimiz tüm esnek çalışma koşullarına son verilmeli, çalışma yaşamı güvencesizlikten tamamen arındırılmalıdır. Sendika ve toplu sözleşme hakkının önündeki tüm engeller kaldırılmalıdır. Grev yasaklarına derhal son verilmelidir. İş yerlerinde işçilerimizi göz göre göre ölüme gönderen bu çalışma rejimine karşı işçilerimizin bizzat söz ve karar sahibi olduğu yeni bir işçi sağlığı ve güvenliği yasası derhal çıkartılmalıdır. İşçilerimizi koruyan, tamamen güvenceye kavuşturan yeni bir temel iş güvencesi kanunu hayata geçirilmelidir. İşsizlik sigortası fonunun amaç dışı kullanılmasına son verilmeli. Fonun işsizlerin kullanımına daha çok hizmet edecek şekilde düzenlenmesinin sağlanması gereklidir. Kıdem tazminatından yararlanma şartları yeniden ele alınmalı. Tazminat hakkı için süre kısıtlaması kaldırılmalı. Tazminat hakkı tüm işçilerimizin rahatça erişebileceği bir hak olmalıdır. Emekçilerimizin sırtındaki vergi yükü hafifletilmeli. Bu kapsamda vergi dilimleri ücretli çalışanlarımız lehine yeniden düzenlenmelidir. Önümüzdeki günlerde metal sektöründe 100 binden fazla işçiyi ilgilendiren MES Grup toplu sözleşme görüşmeleri başlayacak. Sendikalar geçtiğimiz hafta toplu sözleşme taleplerini içeren taslaklarını kamuoyu ile paylaştılar.
Buradan iktidara sesleniyoruz. Görüşmelerde olası bir uzlaşmazlık halinde işçilerin grevlerini ertelemeyi, buralara müdahale etmeyi aklınızdan bile geçirmeyin. Zira bu konuda sizin siciliniz epey bir kabarık. Önümüzdeki günlerde başlayacak bu süreci de bizler yakından takip edeceğiz.